Yalnızca üyeler modu açık diye uyarı verdi. Evet, maalesef. Bu akşam sadece özel, düzel değil, özel. Bir on dakika duracağım ve yemeğe çıkacağım. Biz akşam yemeğini geç yiyoruz. Maşallah, hoş geldiniz. Yalnızca üyeler modu açık, tamam. Hoş geldin. Dilim dilim giydirir kilim. Songül hoş geldin güzel kızım. Işıltı. Patron ve sorumlu komutanlar beni iş yerinde başarılı buluyorlar. Bugün dikkatini çektim mi? Güzel kızım, bunu dün de sordun sen. Bak şimdi ben bunu açacağım. İstersen her gün sor. Şimdi dilim dilim giydirir kilim. O yüzden dilimi iyi kullanmalıyım. Kilim giymemeliyim. Işıltı. Şimdi siz yazıyorsunuz. Yazmak daha iyi. Yazıyorsun, yanlışsa siliyorsun, bir daha yazıyorsun ama ağızdan çıktığı zaman bitti. Evet, sana karşı ve senin hakkında da konuşuyorlar. Senin hakkında aralarında konuşuyorlar görünüyor, Işıltı. Ve seni beğeniyorlar. Bu durumunu bozma. Yani bu rayda, bu istikamette dümdüz git. Geleceğin oldukça güzel görünüyor inşallah. Tabii birileri <clears throat> araya çıkıp da tekerine taş, çomak sokmazlarsa. Ahmet beni özlüyor mu demiş Songül. Tabii. Songül yatsıyı da kıldı. Tesbihini de çekti. Biraz da harama bulaştı şimdi. Geçen birisi sormuş. Hocam hocam fal bakmak günah değil mi? Ya değil. İşte bazı hadislerden bahsettiğin zaman da kimisi diyor, aa onlar sahih hadis değil. Ya O zaman gideceksin bir fıkıh alimiyle, e, biliyorum kıldığını, Allah kabul etsin. Ahmet seni çok düşünüyor. Fakat Ahmet'in kafasında, nöronlarında e, biliyorsunuz hanımların ve erkeklerin nöronları farklı. Şöyle diyeyim. Bayanların kafasında, korteksinde eğer kırk tane nöron vızır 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 çalışıyorsa erkeklerinkinde beş tane on tane çalışıyor. Hıldır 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 hıldır. Erkeklerinkinde düz mantık vardır. Şimdi Ahmet'te de bu var. Ahmet bir borcu var, onu ödeyeceğim. Bir alacağı var, onu vereceğim. Maddi anlamda ve bu yüzden de e, gelecek gidecek hakkında da çok fazla kafa yoruyor. Yani bu yüzden onun nöronları parayla hıldır hıldır. E sen de duygusal bir insansın. Senin nöronlar kırk tane. kırkı da birbirinden <laughs> faal, duygusal. Gümbür gümbür aşk aşk aşk. Yani sevgiden başka bir şey istemiyor ki Songül. Ama Ahmet öyle değil. Ahmet para para para. Yani Ahmet'in duygusallığı böyle. Seninki kalpten yürekten. Ama seni düşünüyor. Bak sorduğun soru öyle. Hocam Ahmet beni düşünüyor mu? Özlüyor mu? Evet, hem düşünüyor hem özlüyor ama yolunu gözlüyor diyemeyeceğim. Gözlese biberleri de közler. Kilim giymedik değil mi? Ferhat G benim hakkımda ne düşünüyor, konuşmak istiyor mu? Ferhat G senin hakkında güzel şeyler düşünüyor diyeceğim ama e, bu da muhasebeci Ahmet. Normal. Şimdi bu da Ferhat e, seni düşünüyor fakat senin hakkında da seninle konuşmadan önce başkalarıyla paylaşıyor zaten seni. Senin hakkında bazı yorumlar yapıyor birisiyle bilhassa. Hani çevremizde genelde vardır ya, kanki deriz. Ha, sırlarımızı paylaştığımız, içimizi açtığımız herkesin bir kankisi olmalı. Yani her eve bir kanki lazım. Ama bunun kankisi bir değil, iki değil, üç değil, dört değil. Tam beş tane bal yüz lira <laughs> diyeceğim geliyor. Yani onun kankisi, iki üç tane kankisi var.
Seni ballandıra ballandıra anlatıyor ama belli etmemesi lazım. Şimdi hanım ya, hanımlar bazen belli etmezler beğendiklerini. Olmaz. Öyle bir şey vardır. Ritüel vardır davranış biçiminde. Ve görüşeceksin. Görüştüğün zaman zaten sana karşı ilgisini, bilgisini, silgisini de aktaracak. Ha, onun konuştuğu kişi kanki midir, manki midir? Bazı şeyleri o da başkasıyla paylaşıyor tabii. Geride bıraktığımız kimse kalmadı inşallah. Songül'ü söyledik, Işıltı'yı söyledik, Ferhat'ı söyledik. Saniye. Hocam Yasin beni düşünüyor mu? Ne düşünüyor? Yasin beni düşünüyor mu? Ne düşünüyor? Yasin. Şimdi hepimizin kafasındaki nöronlar fıldır fıldır dönüyor. Kimimizin, kimimizinki özlem duyduğumuz sevgi, aşkla ilgili fıldır fıldır dönüyor. Kimimizinki aman aman kredi kartını ödeyebilecek miyim? Taksit ödeyebilecek miyim? Ev kredisi ödenecek mi? İlaçlar. İşte bazı her, her birimizin ayrı ayrı nöron faaliyeti var kafamızda. E şimdi ne oldu? Saniyede Yasin'le ilgili kafasına takmış. Yasin'le ilgili nöronları faaliyette ve soruyor. Ne diyor? Hocam Yasin beni düşünüyor mu diye soruyor saniye. Saniye Yasin seni düşünüyor ama ve lakin yani bu kişi Yasin'in bir yola çıktığı görünüyor. Artık nereye giderse. Gittiği bu yoldan da dönüşü ya da sana doğru yönelişi oldukça zor görünüyor. Çünkü o bir girdabın içerisinde. Ona karşı mavi boncuk dağıtan bir kişi daha var. Saniye. Ha onunla beraber mi? Yok, öyle bir şey yok. Değil. Ama ilerisini gösterir. Şimdiden pek belli değil ama yol, onun yolu senden uzağa doğru gidiyor yalnız. İnşallah bak bakıyoruz böyle arada bir kartlara soruyoruz. Diyoruz böyle mi, böyle mi, şöyle mi? E kartlarda bazen bir o yandan söylüyor, bir bu yandan söylüyor. Onların da ne yaptığı belli değil. İnşallah hakkımızda hayırlısı neyse o olur. Üzülme, saniye üzülme güzel kızım.
Sinan, ortak olduğumuz hisseli dükkan ne zaman kiraya verilir? Sinan, pek yakın gibi görünmüyor kiraya verilmesi. Ee, istediğiniz rakam belki olmayacak görünüyor. Ama bu Temmuz'dan sonra mümkün bir kiracıyla bir kontrat, bir anlaşma yapmanız diyor. E şimdi insanlar dükkan da kiralayamıyorlar. Yani dükkanı da kapatamıyor. Yani e, açmazlarda olduğu için insanların yüzde altmış beşi yetmişi herkes e, kendi hisleriyle, herkes kendi duyu organlarıyla, gözüyle, kulağıyla, eliyle, parmağıyla yol bulmaya çalışıyor kendine. Çünkü gelecek çok fazla net değil. Neden net değil? İnsanların karşı karşıya olduğu e, sağlıkla ilgili düşman çok yönlü, çok değişken. Yani ne eski e, İspanyol virüsüne benziyor, ne kuş gribine benziyor, ne tavşan gribine benziyor. Hiçbirisine benzemiyor. İlayda Öğrenç, Halil ile Özge ne zaman nişanlanacaklar? Güzel kızım, Halil'i karıştırayım. Aynısı çıkmasın. Evet, nasip. Halil ile İlayda Özge ne zaman nişanlanacaklar? Halil ile Özge'nin nişanlanması zor görünüyor. Tam bir karar alacakken araya bazı sorunlar ve problemler giriyor. Tarih öteleniyor. Hani diyorlar ki arada ya işte biraz da havalar ısınsın, belki öyle. Yani e, Mayıs, Haziran gibi e, ufak bir şey yaparız diye düşünüyorlar. O zamana kadar belki virüs virüs de kalmaz. Virüsün gitmesi çok zor. Ancak hafifleyebilir. Virüse karşı e, kimyasallar ve elektronik aletler, e, havalandırma sistemleri gelişecek. Artık e, ister maske deyin, isterseniz taktığınız gözlüğün e, yaydığı sinyal deyin, ne ederseniz deyin, giysiler deyin, fıs fıslar pıs fıslar deyin. Bir şekilde insanlık kendini koruyarak yaşamayı öğrenecek. O bitmez, ortadan kaybol-, kaybolmaz. Yani e, nişan hani bozulmuyor ya da nişan çöpe gitmiyor. Sadece öteleniyor görünüyor burada. Ve sonunda da nikahınız olacak. iki bin yirmi iki gibi zaten evlenmiş olacaksınız görünüyor. İnşallah e, Allah hayırlısıyla Evliliği iki yabancı insanın ortak hayat arkadaşlığını ömür boyu sürmesini, e, sürmesiyle ilgili güç ve kuvveti verir. Sen de mutlu olursun. Ben teşekkür ederim Ferhat. Şimdi borç yiğidin kamçısıdır diye kim demiş biliyor musun Songül? Ya büyük tüccarlar bakmış, insanlar parayı tutuyor. Parayı tutuyor. Parası olmayan da bir yerlerden bulup da harcamıyor. Diyelim ki borç yiğidin kamçısıdır diyelim de işte kamçıyı sevenler <laughs> borçlara yönelsin, ticarete hareketlensin diye. O yüzden hani bazı bankalar, bankalar cazip cazip teklifler verir. Ee, bazen insanın kankisi mankisi dahi doğum gününde yazmazken telefona bankalar mesaj atar. İyi ki doğdunuz, iyi ki doğdunuz diye. Ben yıllar önce bir kredi çekmiştim. Ee, malzeme paketlerimi yetişebilmek için erkenden ödemek istedim. Çünkü işi olan kişi Allah razı olsun ee, ödeme yaptı. Bankaya gittim, dedim ben dedim kredi ödeyeceğim. Yok dediler, öyle ödeyeceğim yok öyle. E, ne olacak? Ben bunu zaten iki aylık almıştım, geldim bir hafta sonra ödüyorum. Yok olmaz. Olmaz öyle, dosya parası, masraf parası, şu parası, bu parası. Şimdi Yargıtay içtihatlarında da işte bu konularla ilgili dosya masrafı vesaire ile ilgili kararlar var. Ya kim dinliyor onu? Dinlemezler. Yargıtay üçüncü daire A diyor. beşinci daire Z diyor. Yani bir açmaz var. Hukukta da aynen dinimizin yorumlanmasında da kelime ve sözcüklerde takılırız bizler. Hocam o yüz dedi ama gövde yüz demek istedi. Öbürü diyor ki yok yok diyor, ben diyor Arapçada mealinde o yüz demek diyor, deriyi yüz, devenin derisini yüz, o devenin derisiyle muskanı yap diyor. Hayda. İşin içinden çıkmak zor. Astra K P S S'ye girip şansımı denemeli miyim yoksa memurluktan farklı bir meslekte mi çalışmalıyım? Şimdi Hepimizin arzusu memur olmak. Memurlar da bazen ya yeter ya diyor, basur oldum diyor, otur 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 diyor, yaz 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 diyor. Ben diyor istifa edeceğim arkadaş, ben diyor pazarda diyor elma satarım daha çok kazanırım diyor. Ne bu böyle diyor. İşte kazın ayağı, tavşan ayağı öyle değil. Herkes elbette memur olmak. Şimdi memurlar e, tam maaş alıyor değil mi? Yani bilgisayardan da çalışsa, uzakta da olsa, izin de alsa tam maaş alıyor. E, o yüzden daha garantili, özelden daha garantili. Özel yarın bir bakmışsın tüzel olmuş, bir bakmışsın hop uçmuş gitmiş, kayyum atanmış, e, kaynamış gitmiş. <laughs> E ne yapsın? Tabii memurluk daha iyi. Yani saraya kendini attığın zaman, saraydı eskiden. Saraya kendini attığın zaman oh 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 denirdi. Şimdi Aslı diyor K P S S'ye girip şansım dene kızım. Çünkü zeki bir kızsın sen. Kafan, nöronların fıldır fıldır çalışıyor. Gir tabii. Kartlara bakarsan da gir diyor, yürü diyor. Kazanırsın diyor Aslı. Devam et. Ha gene e, bir iş bulursan boş durma, gir. Ama K P S S'yi de sırtını dönme. Eylül'e kadar olsun demiş Sinan Aydoğdu. Boş dükkan bir buçuk senedir. Ya şimdi televizyonları açın. Açık oturum. Açık oturumlarda konuşulan, çevrede konuşulan hepimizin ağzımızda, dilimizde e, hayat şartlarının bundan üç sene öncekinden çok daha farklı olduğu. Şimdi ben malzeme almak için Tayland'dan dönerken e, Gürcistan yolunda oradan da bir iki parça kutumu aldım. Orada virüs yoktu. Türkiye'de hiçbir şey yoktu. Yok. Sadece e, Japonya'da da yoktu. Tayland'da da yoktu. Ama çoğu bazen insanlar maske takıyor uzak doğuda. Hele Japonya'da e, trenlerde çoğu kişinin maskesi var. Çektiğim videolarda da görünüyor. Bir hatırladığım şey, Gürcistan'da e, bir eşya alırken Gürcü bir kadın yanındakine aman dikkat et, virüs virüs bulaştırmasın gibi bir şey söyledi. Onu hissettim.
Allah Allah. O demek ki duymuşlar. Yani ben oralardayken bir şeyler yavaş yavaş Rus e, kanalları izlendiği için orada. Herhalde duyulmuş. Ama Türkiye'ye geldiğim zaman hiçbir şey yoktu. Ne havaalanında ne hiçbir yerde. Ne maske var, bir şey yoktu. <clears throat> Haberler yavaş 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 derken yayıldı ve çoğaldı. E kimi aktivistler diyor ki yok efendim, virüs mürüs yok. Bu diyor sadece yalan diyor. Dünyayı şekillendiren diyor e, büyüklerin diyor bir oyunu. Artık oyun mu? E, şaka mı? Gerçek mi? Ak koyunu, oyunun kara koyunu çıkar bir gün ortaya. Yani e, şimdi bundan kaç sene önce hatırlamıyorum. Kennedy'yi vurdular. Amerikan başkanı. Amerikan başkanı vurulması çok zor bir şey. Çünkü e, başkan sokağa çıktığı zaman e, evet diyorlar. Birbirlerine haber veriyor. Büyük bir orduyla koruma altındalar. Hala onun sırrıyla ilgili filmler çekiliyor. Hala net bir şey yok. Kızılderili bedduası deniyor. E, akıl hastası birisinin vurduğu deniyor. Vuran kişinin öldüğü deniyor. Bir sürü söylentiler var. Şu anki durum da böyle netleşmeyecek. Neden netleşmeyecek? Çünkü eğer bir oyun kurucu bunu yaptıysa zaten medya kontrol altında olduğu için yayınlayamazlar. Bir şeyler bilindiği zaman bazen bilinmez. Kamu her zaman her şeyi görmez. Göremez. Ben görüyor muyum? Tabii ben görüyorum. Ben medyum. <laughs> Yok canım, ben de görmüyorum. İnşallah Sinan, e, Rabbim kolaylıklar verir. <clears throat> Sohbet ettik. Kapatacağım şimdi. <clears throat> Şekerim yükseldi. Şekerim yükseldiği zaman böyle öh öh yapıyorum. Görüşürüz. Sık sık bunu yapmaya çalışacağım. Allah'a emanet olun.